Şimdi Altın Portakal'la ilgili özellikle hani son günlerde gündem çok yoğunlaştı, çok da meşgul etti.
Evet.
Dolayısıyla da hani Aydınlık Gazetesi'nin manşetinde de yer alan özgürlük bahanesiyle FETÖ propagandasına izin verilemez diye bir manşet var.
Tabii.
Altın Portakal Film Festivali'nde neler oluyor? Neden bu durumlar bu kadar ayyuka çıktı? Neden KHK'lı bir kanun hükmü diye gözden kaçırılan bir film içeriye alındı, sonra tekrar çıkartıldı? Yani bu bir denetim yapılmadan, bir süzgeçten geçmeden böyle bir özellikle hani yıllardır yapılan bir Altın Film Festivali'ne nasıl entegre olabiliyor?
Çok, çok önemli bu sorunuz. Nasıl entegre olabiliyor? Bizim sanat dünyamızın, kültür dünyamızın gündemi demek ki Batı'nın siyasi gündemi aynı zamanda. Şimdi kültür ve sanat dünyamızda iki tavır var.
Hı hı.
Bir Kıraç gibi, Tuluhan Uğurlu gibi ve en son Saraçhane'de mitingde çıkan sanatçılar gibi Türkiye'nin siyasi, ekonomik, kültürel zincirlerini kırmaya yönelik faaliyet yürüten sanatçılarımız var. Bunlar daha çok ülkenin birliğini ve bağımsızlığını öne alıyor. Bir de Mehmetçiğin mücadele ettiği kuvvetlerin propagandasını yapan sanatçılar var.
Hı hı.
Bunlar da genel olarak tabii PKK ve FETÖ'nün siyasi argümanlarını doğrudan dillendirmediği için özgürlük ve demokrasi kelimesini, insan hakları kelimesini kullanarak sanatsal üretimde bulunuyor. İkinci kısmın finansörleri daha çok Avrupa Birliği projeleri. Bugün gösterdiniz.
Hı hı.
Bakın sol tarafa şunu yazdım.
Evet, destekli.
Avrupa Birliği destekli. Çünkü siz eğer söz gelimi Güneydoğu'da bir korucunun yaptığı bir hatayı Güneydoğu'da korucular köylüleri şöyle eziyor. Korucular köylülerin ellerinden şu malları şöyle alıyor gibi bir filme çevirirseniz, yani koruculuk müessesesini temel olarak hedef alırsanız, evet hedef alırsanız Avrupa Birliği size destek verir.
Kirletiyor resmen.
Veriyor da zaten.
Hı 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 hı.
Yani şu anda Avrupa Birliği'nin ve bazı Amerikalı vakıfların Türkiye'de sanatçılara hangi konuda destek verdiğini takip ederek sorunuzun yanıtına ulaşabiliriz. Mesela ben bir yönetmenim. Diyarbakır annelerinin çocuklarıyla ilgili bir film yapacağım. Mesela bir örnek vereyim. Geçen sene sınırda şöyle bir olay yaşandı. Bir genç kızımız PKK'ya katılmış fakat pişman olmuş. Anneleri Diyarbakır'da annesini görüyor. Televizyonda etkileniyor ki örgüt yasakladı sonra televizyonda anneleri görmesin çocuklar diye. Görüyor ve bir şekilde PKK'dan kaçıyor. Bu söylediğim gerçek bir olay. Kaçıyor, sınıra kadar geliyor. Sınırda onu Tuğ Generalimiz karşılıyor. Bakınız, Tuğ General karşılıyor. Kızımızı kucaklıyor. Evladım hoş geldin vatanına diyor. Sen okulunu bitirmiş miydin diyor. Hayır diyor, liseyi terk etmiştim. Hemen seni okuluna yazdıralım diyor. Hemen oku diyor. Annenle buluşturalım. Hemen hayatında eline ekmeğini tut diyor.
Bu kız ifadesinde diyor ki, bana diyor örgütte sen teslim olursan sana tecavüz ederler. Sana şunu yaparlar, seni itirafçı yapmak için ellerinden geleni yaparlar, yalan beyanda bulundururlar diyor. Fakat kız diyor ki ben diyor karşımda bir general görünce diyor ayaklarım titredi ve o general bana sarıldı, beni öptü, hoş geldin kızım yurduna dedi ve beni okula yazdırdılar.
Çok duygulandım biliyor musunuz?
Şimdi bakın bu olayı siz, bu olayı hadi Altın Portakal'da film yapın.
Gerçekten bir anne olarak çok duygulandım.
Bu jüri heyetinden geçecek mi bu olay? Yani Avrupa Birliği bu bir defa Avrupa Birliği bu filme ya da bu hükme, bu vicdani hükme.
Onay vermeyecek tabii.
Bakın bunların FETÖ'cüleri daha bir tanesi yargılanıyor. Ey yönetmen, ey bu festivali savunan Cumhuriyet Halk Partililer. Orada belediye çünkü izin verdi. Kültür Bakanlığı çok doğru bir tutum aldı. İki kurum geri çekti.
Geri çekti.
Hani belki ben dün Kültür Bakanlığı yetkililerini de aradım. Şu soruya yanıt aradık. Sizin yasal bir hakkınız yok mu bu festivali iptal etmek gibi? Yani geri çekilmek nedir?
Hı hı.
Çünkü biz Kültür Bakanlığımızdan şunu bekliyoruz. Edilgen bir pozisyonda ben geri çekiliyorum değil. Hayır, bu festivali yaptırmıyorum size.
İptal edeceğim diye.
Evet, yani burada hani bunun yasal bir olanağı var mı diye dün Kültür Bakanlığı yetkililerine de sorduk. Açıkçası onlardan da tatmin edici bir yanıt alamadık. O yüzden tepki diye verdik yukarıda.
Hı hı hı.
Kültür Bakanlığı ve Türkiye Sanatçılar Birliği çok doğru bir tutum aldı. Hani Kültür Bakanlığı belki festivali iptal de ettirebilirdi. Böyle kararlı bir tutum sergileyeceğiz. Çünkü orada gerekçemiz, işte ben dün Kültür Bakanlığı yetkililerine onu sordum.
Bu hakkı var değil mi? İptal etme hakkı var mı? Hı hı.
Tatmin edici bir yanıt alamadık.
Hı hı.
Çünkü belediyenin uhdesinde, belediye de biz himaye ediyoruz ve olanakları sağlıyoruz dedi. Fakat burada Serpil Hanım şu çok önemli. O jüri heyetine sesleniyorum. Sizin Avrupa Birliği, Amerika destekli projelerle film üreterek yurt dışındaki firari FETÖ'cüleri sevindirmeye ne hakkınız var? Bakın
Acaba onlar bilmiyor muydu? Ya bu çok büyük bir sorun.
bence biliyorlar ama siz bakın özgürlük derseniz
Büyük bir sorun zaten. Evet, büyük bir sorun zaten. Yani onların süzgecinden geçmedi mi bu gösterime girmeden önce?
bence süzgecin ötesinde şöyle bir durum var.
İşbirliği mi var demek istiyorsunuz?
Yo, işbirliği de bakın birçok sanatçımız o kadar yüzeysel ele alıyor ki konuları. Yani biz sanatçı dediğin kişinin üretici...
Ha, derinlemesine bakmıyor konuya.
Tabii mesela bir örnek kanun hükmü.
Hı hı.
Şimdi KHK'larla 150 bine yakın FETÖ ve PKK ile ilişkili kişiler devlet dedi ki 2016'dan yani Ankara bombalandıktan sonra bünyemden atıyorum dedi. Bunu, siz gidin bir aklanın, yargılanın dedi. İtiraz ediyorsunuz da o halde komisyon da kuruldu. O hale komisyona gidenler de oldu binlerce. Yaklaşık 20 bin kişi gitti. Benim hakkımdaki verilen karar yanlıştır dedi. Aklananlar da oldu. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği siyasal çizgi şu. Kanun hükmünde kararnamelerin tamamı kanunsuz. Bir defa kanun hükmünde kararnameyi siz toptan kanunsuz diye masaya koyduğunuz andan itibaren bu filme yol açarsınız.
Açık var yani orada.
Onun etkisinde çünkü Cumhuriyet Halk Partisi şöyle demiyor.
Büyük bir açık var.
Mesela ben şunu söyleyen bir Cumhuriyet Halk Partisi yöneticisine denk gelmedim.
Kanun hükmü kararnamesiyle devletin bünyesinden dışarı çıkarılan aşağı yukarı 150 bin kişinin %95'inin neden terörden soruşturması var o zaman? Neden bunların %60'a yakını doğrudan terörle bağlantılı bir davada hüküm yediler? Bakınız %60'ı hüküm yedi. Devlet dedi ki itiraz mı ediyorsun? Sana OHAL komisyonu, buyurun komisyonda kuruyoruz, buyurun itirazınızı edin. Gittiler de oraya itirazla, yani yaklaşık 20 bin kişi aklandı da. Dolayısıyla devletin Ankara bombalandıktan sonra diyorum bir savaştı o. Yani 15 Temmuz gecesi.
Biliyorum, evet.
Devletin şu refleksi göstermesi çok doğaldı. Benim başkentimi bombalayan bir istihbarat örgütü FETÖ, yani bir istihbarat örgütü Amerika geldi tepemize bombayı koydu. Onlarla ve onun desteklediği terör örgütüyle bağlantılı olan herkesi bünyemden atıyorum dedi. Bugün Aydınlık ve Ulusal Kanal'a bir iş dedi ama tabii yani şöyle, bu bünyenizden atıyorsunuz ama kültür ve sanat dünyanızın gündemi ne?
Demek ki atamamış.
Kanun hükmünde kararname.
Evet.
Niye FETÖ'nün mağdur ettiği insanlar kültür sanat dünyamızın gündeminde yok? Niye Mehmetçik gündeminde yok? Niye şu anda mevsimlik tarım işçileri yok? Hepsi eziliyor. Ne yokluklar içerisinde ekmeğini kazanmaya çalışıyor. Niye sendika hakkı için mücadele eden siz her gün Ulusal Kanal'da o emekçilerin haberlerini anlatıyorsunuz?
Anlatıyoruz.
Ya da niye bazı sanayicilerimizin dertleri yok? Yani üretim yok. Yani Türk milletinin kendi gündemi ya da LGBT dayatması, işte en son Zürih'te anne baba demeyeceksiniz, bakıcı diyecekmişsiniz çocuklara.
Hı hı. Ve korkunç bir haberdi o.
Evet yani evet, dolayısıyla burada
Gerçekten korkunç. Aile birliğini tamamen bertaraf eden bir
tabii şunun altını çizelim. Türk milletinin gündemiyle ekonomik zorlukları, emekçilerin problemleri, üretimde yaşadığımız sıkıntılar, siz alanın uzmanısınız. Ekonomide bir dünya sorun yaşanıyor ve evet zamlar.
zamlar. Zamlar şimdi ete, balığa, tavuğa, her şeye zam geldi.
Şimdi hani bak,
Bugün açıkladım.
şimdi burada şöyle bir genel belirleme yapmak zorundayız. Türk milletinin gündemiyle, zorluklarıyla kültür sanat dünyasının bir bölümünün gündemi birbirinden çok farklı.
Hı hı.
Yani Türk milletinin kanun hükmü diye bir gündemi yok şu anda.
Yok.
FETÖ'cülerin var. Neden FETÖ'cüler sevindi? Bir gün önce de biz Aydınlık'ta manşet attık. Tek tek gösterdik o FETÖ'cüleri neden bu kadar sevindiler. Çünkü bu film aracılığıyla bir mağduriyet yaratıyorlar.
Hı hı.
Ve bu mağduriyet yaratarak kanun hükmündeki kararnameler yasa dışıymış dedirtiyorlar. Halbuki %95'i o zaman neden terör soruşturması yaşadı? Neden %60'a yakınında hüküm yedi bu kanun hükmünde karar? Demek ki devlet büyük oranda doğru tespit etmiş. Aslında doğru tespit etmesinin bir sebebi de AK Parti'nin önceki dönemde yaptığı hatalar. Yani elinde koymuş gibi buldu. Çünkü eliyle koymuştu eskiden o isimleri. Hani o dönem yapılan hatalardan sonra devlet, AK Parti tabii FETÖ ile işbirliğinin bedelini de maalesef Türkiye ağır ödedi.
Hı hı.
Ne oldu? Bünyesinden attı. Şimdi onları savunmak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne kaldı. Demek ki burada sorunuza vereceğimiz yanıtta kültür sanat dünyamızı ben şuraya davet ediyorum. Yani kültür sanat dünyası hata yapar. Kimse öyle Bize kimse konu biçmez, akıl vermesin diyemesin. Herkes bize, gazetecilere de her mesleğe ihtiyacı varsa akıl verilir.
Elbette. Aynen.
Siz FETÖ'nün sevindiği bir filmi Türkiye'nin baş gündemi haline getirip de Altın Portakal gibi köklü bir müesseseyi, köklü bir geleneği, Altın Portakal'ı her sene biz zevkle haber yapardık, filmleri incelerdik, bakardık.
Kesinlikle.
Bu jüri heyetinin ne hakkı var FETÖ yapmasına? Yani gitti bu jüri heyeti FETÖ'nün sevindiği bir filmi Türkiye'nin bir numaralı gündemi yapmaya çalıştı ve Kültür Bakanlığı desteğini çekti. Ben burada Türkiye Sanatçılar Birliği'ni kutluyorum. Çok olgun bir açıklama yaptı ve hatta direkt o açıklamanın içerisinde Cumhuriyet düşmanlarının yanında saf tutuyorsunuz. Bu filmi yayınlatmak isteyen, bu filmi sevinen firari FETÖ'cülerin hepsi yeminli Atatürk ve Cumhuriyet düşmanıdır.
Hı hı.
Siz sorsanız o jüri heyetine, kendi hepsi Atatürkçü. Yani Atatürk denilince hiçbirisi mangalda kül bırakmıyor. O zaman kanun hükmünde filmini savunamazsın.
Tam tezat yani.
Tabii yani siz hem orada Atatürk düşmanlarını sevindiriyorsunuz hem de diyorsunuz ki Türkiye'de Atatürkçülük olmalı diyorsunuz. Bunların Atatürkçülüğü Avrupa Birliği'nin fonları kadar. Yani Avrupa Birliği ne kadar bunların önüne iş koyuyorsa bunlar o işleri perdelemek için Atatürkçülüğü ön plana koyuyorlar. Atatürkçülük sizin FETÖ'nün sevindiği filmleri savunmanın perdesi haline gelemez. Dolayısıyla ben burada Kültür Bakanlığımızın tepkisini çok doğru buluyorum.
Mümkün değil.
Sanatçılar Birliği'mizin de açıklamasını bugün tam sayfa verdik Aydınlık Gazetesi'nde.
Hı hı.
Bizim izleyenlerimizin okumasını özellikle rica ediyorum.
Devlet Tiyatroları Genel Müdürü de.
Evet, dün ben Tamer Bey'i aradım.
Hı hı.
Haber merkezi toplantısındayken Tamer Bey de linç edildi. Yani burada bakınız, Yeni Türkü'nün solisti Fazıl Say bir ara ödül aldığında Şükriye Tutkun yaşadı onu. Kıraç birkaç kez ırkçı diye böyle hedef alındı.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin Tuluyhan Uğurlu böyle hedef alındı. Yani üreten, sanatsal değeri olan, estetik değeri olan ve hepimizin yüreğini kıpırdatan sanatçılarımız bir şekilde sosyal medyada linç edildi. Şükriye Tutkun da, Yeni Türkü'nün solisti de, Moğollar grubu da bir açıklaması sebebiyle.
Evet.
Dolayısıyla Tamer Karadağlı en son o güruhun hedefi oldu. Ben dün Tamer Bey'i aradım. Dedim ki bir cümle açıklama istiyoruz dedim. Hani ne diyorsunuz bu konuyla ilgili?
Hı hı.
Bakanlığın kararını destekliyoruz dedi. Yani çünkü hemen hızlıca demeç alabilmek için, çünkü yazılı izin almam lazım bakanlıktan size demeç verebilmek.
Elbette, elbette, elbette.
Biliyorsunuz o memur prosedürünü.
Tabii tabii.
Sadece bir cümle ne diyorsunuz dedim. Bakanlığın kararını destekliyoruz dedi. Bir yandan da Burak Haktanır'ı da aradık.
Hı hı.
O da güzel bir noktayı hatırlattı dün. Jüride PKK propagandası yapan vardı. Bir önceki bir film festivalinde de ona dikkat çekti. Yani az önce işaret etmeye çalıştığım kültür sanat dünyamızın üstünde bir onları lekeleyen, sanatsal üretimi lekeleyen bir siyasi PKK ve FETÖ'nün sevindiği yorumlar yapan bir siyasi grup var.
Hı hı.
Bütün bu tartışmalar onlardan dolayı kaynaklandı. Ne mutlu ki Burak Haktanır ve Tamer Karadağlı gibi isimler Kültür Bakanlığımızın açıklamalarını hakkıyla yorumladılar ve desteklediler.
Destekliyorlar. Hı hı.
Peki şimdi konu çok evet uzun ama vaktimiz de çok dar, daralmaya başladı.
Evet. Evet.
Şimdi Milli Güvenlik Kurulu ve dün Ekonomi Kurulu da bir toplantı yapmıştı, eş zamanlı yaptı ama ben size Milli Güvenlik Kurulu'nun içinden çıkarmış olduğu başlıklar nelerdir ve bu başlıklarla ilgili detayları aktarmanızı isteyeceğim.
Evet. Toplantı. Tabii.
Çünkü Milli Güvenlik Kurulu'nda hani şu anda gündemde olan birçok konu var. Komşularımızla olan ilişkiler var. Hala hazırda biten ve bitmeye yakın olan savaş, tahıl koridorundan tutun da İsrail-Filistin'e kadar, İsrail'in işte enerji koridoru ile ilgili anlaşmamızdan tutun da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili detaylar bu başlıklar altında toplanmıştı.
Tabii.
Sizden önemli bu başlıkların bir böyle derleyip toparlayıp bir detaylarını alalım.
Anladım. Kısaca hemen söyleyeyim. Şimdi birinci madde PKK-FETÖ tehlikesine dikkat çekiyor. İkinci madde PKK-PYD tehlikesine dikkat çekiyor. Üçüncü madde PKK-PYD tehlikesine dikkat çekiyor. İkinci maddede Suriye'nin kuzeyinde müttefik mesuliyeti hatırlatılıyor. Çok kibar bir ifade. Müttefik mesuliyetini <laughs> siz hatırlatın da Amerika her gün silah veriyor, para veriyor. Yani siz istediğiniz kadar müttefik deyin. Ben müttefik değilim diye bas bas bağırıyor. Yani onu açıkça söyleyeyim. Türkiye son dönemde seçimden sonra girdiği hattan dolayı bu tepkilerini daha da aşağıya çekmiş durumda. O cümle dikkatimi çekti. Müttefik mesuliyetini hatırlatırız diye. <laughs> Hatırlatın. Ama yarın yine silah verecek Amerika Birleşik Devletleri PKK'ya. Üçüncü madde Irak halkıyla dayanışmayı yazıyor ve PKK gündemine dikkat çekiyor. Dördüncü madde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarına işaret ediyor. Beşinci madde Güney Kafkasya'da kalıcı barış, Azerbaycan'ın haklarına işaret ediyor. Altıncı madde Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı sorunlara işaret ediyor. Yedinci madde Balkanlarda ve Kosova'da son durum. Bu yeni diyebiliriz. Bir önceki MGK'ya göre yeni bir gündem. Balkanlarda, Kosova'da son duruma dikkat çekiyor. Sekizinci maddede Libya'daki gelişmelere dikkat çekiyor. Şimdi 8 maddenin 8'inde hangi kümede birleştirirsiniz?
Hı hı.
Silahların konuştuğu bir süreç.
Hı hı hı.
Yani bütün bu maddelerde silah var.
Evet.
Mecburen. Hani hiç istemeyiz ama buralarda bütün mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde askeriniz olmazsa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni savunamazsınız.
Evet. Ki askerinizi çekin diyorlar bir de üzerine yani.
Ya da diyorlar. Evet. Tam çok güzel ifade ettiniz. Yani burada silahınızın olması caydırıcı olmanız bakımından, hakkınızı korumanız bakımından zaruri. Biz de isteriz.
Mecburen elbette.
Evet, yani biz de isteriz silahların konuşmadığı bir dünya ve ülke ama sizin haklarınızı düşünün.
Elbette. Elbette.
Fransa'nın Doğu Akdeniz'de kıyısı mı var? Ne arıyor burada savaş gemisi bizim burnumuzun dibinde? Ya da Karadeniz'de şimdi İngiliz istihbarat uçakları her gün Karadeniz'in tepesinde geziyor. Ne arıyor İngiltere Karadeniz'in tepesinde? Dolayısıyla burada bir batı sisteminin Türkiye'nin de içinde bulunduğu bölgenin haklarını gasp etme girişimi var. Kimin hakkı gasp ediliyor? İran, Irak, Suriye, Türkiye.
Hı hı.
Dolayısıyla burada MGK'nın Bütün bu 8 maddeyi okuduğumda şunu düşündüm. Bir, silahın güçlü olacak. İkincisi müttefikin olacak.
Hı hı.
Ben müttefiksiz mücadele ederim derseniz, yalpalarsanız güven vermezsiniz. Bakınız şimdi bugün Sayın Abdülkadir Selvi Hürriyet Gazetesi'nde şöyle bir yazı yazmış. Şam bedel ödeyecek. Neden? Türkiye ile işbirliği konusunda Türkiye'ye bazı dayatmalarda bulunuyor. Şam nasıl bir dayatmada bulunuyor? Şam diyor ki bize bir takvim verin diyor. Sınırdan çıkmanızla ilgili bir takvim verin diyor. Şam bunu demeye hakkı var mı? Var. Neden var? Takvim istemeye hakkı var. Hemen çıkamaz Türk ordusu.
Elbette.
Yani çünkü hemen çıktığımızda PKK orada etkin olur, IŞİD etkin olur. Ama Şam bunu
Elbette. Zaten onlar da istemezler.
çok güzel söyledi. Yani burada onlar da zaten buna yönelik işaretleri verdiler.
Evet.
Yani çünkü Suriye ordusu 11 yıldır 10 ülkeyle savaştı neredeyse. Buna maalesef bizim de hatalarımız oldu.
Hı hı.
Yani sınırı açtık, ÖSO diye bir kuvvet oluşturduk.
Hı hı.
Gaziantep'te onlara bir bina. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde Suriye'nin geçici hükümetinin başbakanı var Serpil Hanım. Siz şimdi Suriye'de şöyle bir şey düşünün. Şam'ın Mezze semtinde geçici Türk hükümeti başbakanı işte Ali Veli diye birisi faaliyet yürütüyor. Mesela onun bir silahlı birliği olsun, Adana'da terör eylemi yapsın. Yani siz Suriye içerisinde Türkiye'yi istikrarsızlaştıracak bir geçici hükümet binası olsa bunu tanır mısınız? Siz ne yapıyorsunuz demez misiniz? Ha, demek ki
Elbette. Dünkü bir gazetenin manşetinde de vardı. ABD Suriye'nin kuzeyinde bir devlet kurdu diye.
tabii Yeni Birlik vermişti manşeti.
Yeni Birlik Gazetesi, evet.
Lavrov'un sözlerini iyi, yani Yeni Birliğin onu manşeti çıkarması da çok önemli.
Aynen.
Çünkü o gerçeği iyice göz önüne getirmemiz lazım. Yani burada bir Türkiye'nin Şam'la teröre karşı işbirliğini hızlandıracağı bir sürece girmesi lazım. MGK kararlarımızı hani genelde siz de biliyorsunuz aynı cümleler olur.
Hı hı.
Bazı ufak tefek bu Kosova maddesi gibi yeni bazı gelişmeler eklenir ama benim burada esas dikkat çekmek istediğim nokta bu 2022 aralığında yapılan Sayın Hakan Fidan'la Suriyeli yetkililerin yaptığı toplantıdan sonra bir ilerleme göremedik siyasi birliktelik bakımından.
Evet. Hı hı.
Yeni ne oldu? Aşiretlerin ayaklanması oldu. Yeni bir gelişme. Tabii orada PKK öyle mi?
Bu arada son 2 dakikamız kalmış, evet.
Peki o zaman 2 dakikaya niye sığdırayım? O aşiretlerle ilgili şu bilgiyi aktarmak isterim. Sayın Fikret Akfırat'ın gazetemizin yazarlarından onun son iki makalesi bu konuda ayrıntılı bilgiler içeriyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Türk basınında yer almayan bilgiler. Özü şu: İsrail ve İsrail'in yazarları ve PKK'nın sözcüleri Türkiye, İran, Suriye aşiretleri destekliyor. Bize burada yaşam hakkı tanımayacaklar diye Amerika'ya yalvarıyor. Demek ki burada Türkiye'nin önünde bir fırsat var. Suriye ile teröre karşı işbirliği kararı verdiğimiz anda Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin kuzeydoğusunda ve Türkiye'nin içerisindeki kuvvetlerini bertaraf etmiş oluruz.
Evet. Şimdi son olarak da yine çok az bir zamanımız var ama İsveç'in NATO'ya dahili var.
Evet.
Ermenistan, Azerbaycan, evet konusu vardı.
Meclise gelecek. Buradan milletvekillerimize Serpil Hanım çağrıda bulunalım.
Yunanistan. Evet.
Böyle İsveç, bakınız her gün kutsal kitabımız yakılıyor.
Evet.
Değerlerimize hakaretler yapılıyor.
Evet.
İsveç verdiği sözleri tutmuyor. Türkiye İsveç'e açık çek vererek büyük bir hata yaptı. Yani şimdi meclise gelecek, meclisin gündemi ve milletvekillerinin oyuna bakacak. Biz burada bütün milletvekillerimizi, bütün siyasi partilerden milletvekillerimizi bu zorbalığa karşı, bu dayatmaya teslim olmamasını, birleşmesini ve evet NATO'ya karşı tavır göstermesi gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Birleşme çağrısı yapalım biz. Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.